Evet arkadaşlar, Subsistence oyunuyla karşınızdayım. Oyun bir survival, hayatta kalma oyunu. O kategoriye giriyor. Güzel bir oyun. Erken erişimde olması lazım halen daha. Bu oyunu çok da ücreti yok herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. Hem offline hem online oynayabiliyorsunuz. İki türlü seçeneği mevcut. Oyuna elinize alışması açısından önce offline, sonra online oynayabilirsiniz. Oldukça zevkli. Yalnız oyunda tabii herkesin ilk başlarda sıkıntı yaşadığı bazı sorunlar var. Onlarla başlayacağım direkt. Burası zaten benim evim. Yani artık evde denilemeyebilir. Malikanem diyeyim. Balık tutma. Oyundaki en büyük, milletin ilk başta beceremediği veya sıkıntı yaşadığı şeylerden biri balık tutma. Balık tutma için birden fazla yol var. Yeni güncellemeyle gelen. İlki balık tuzağı, gördüğünüz gibi. Diğeri ise bildiğimiz klasik olta misina ilişkisi. Klasik oltayla balık tutma. Önce balık tuzağı yapalım. Balık tuzağı için çubuk istiyor. Kaç tane? 6 tane çubuk istiyor. Bir çubuk, yani bir odundan 2 tane çubuk üretiliyor. Hemen onları yapalım. Sonra ne istiyordu başka? Bir de halat istiyor. Halatı da yine liflerden yapıyoruz. O yollarda bulduğumuz, sağda solda bulduğumuz liflerden yapıyor. 4 tane de halat istiyor. Hemen onları yapalım. Balık tuzağını gölün dibine koyacağım. Gölün dibine koymama izin veriyor. İçine yine büyük ağaçlardan, o eski yaşlı büyük ağaçlardan, şurada görüntü, şu taraftan göstereyim size onu. Oraya da gideceğiz birazdan. Şu karşıda gördüğünüz büyük ağaçlardan çıkan ağaç kurtlarıyla ve hani hayvan avladıktan sonra etlerimiz çürüyor ya, yeterince, yani yeterli vakitte buzdolabına koymadığımız vakit bir de çürük eti de kabul ediyor. İkisini de koyabiliyoruz. Arada öyle bir tane de vuralım. Kaçsın gitsin. Evet. Balık tuzağını yapalım.
Oyun oldukça eğlenceli. Sevdim. Daha çok avcılık mantığı üzerine giden bir oyun. Evet, balık tuzağımız geldi. Gördüğünüz gibi bakın gölün zeminine koymama izin veriyor. Şuraya koyalım. Koyduk. Açmak için F'ye bastık. Bakın zaten görülüyor ne koyabileceğiniz. Tabi boğulmayalım bir. Bir tane koyacağım çünkü. Evet, bir tane koyduk. İlerleyen süreçlerde balık yakalandığında bakacağız. Diğer yöntemimize geçelim. Yolumun üzerinde olduğu için şu kurdu avlayacağım. Ha, o diğer vurduymuş. Derdimiz o arkadaşlar değil. Şurada yakında bir tane büyük ağaç var. Yolumun üzerine olduğu için kurtları avladım. Sonra sıkıntı olmasınlar. Çok fazla bir şey onlarla işim yok şu an. Avcılık ihtiyacım yok. Dolabım et dolu zaten. Hemen gidelim. Burada ağaç kurdumuzu alalım. Bir de oltayla balık tutmayı gösterelim. Evet, 6 tane odun çıkıyor bunlardan. 6. odunla beraber ağaç kurdu çıkıyor. Onu yapana kadar devam etmemiz gerekiyor. Evet, bakın bir tane ağaç kurdu geldi. Bir de şurada var o ağaçtan. Oo, ayı. Silahlar oldukça kuvvetli. 3 mermide ölebiliyor artık. İlk başlarda mümkün olduğunca vahşi hayvanlarla çok uğraşmayın. Oyunu ilk açtığınızda, ilk başladığınızda. Çünkü silahım var, tabancam var diye sakın o işlere girişmeyin. Çok rahat sizi avlarlar arkadaşlar. Evet, bir ağaç kurdu daha oldu. Yeterli. İki tane balık çeşidi var. Bir küçük balık, bir de büyük balık.
Küçük balığı hiç pişirmeden yiyebiliyorsunuz. Aynı zamanda küçük balığın şöyle bir artısı var. Yağını da çıkarabiliyorsunuz. Bakın aynı şekilde bu benim hayvan tuzağı. Gelen giden olmamış. Ona da meyve koyuyorsunuz arkadaşlar. Burada benim tavuğum var. Burası benim kümes alanım. Hemen şu arada misinalarımızı da yapalım. Ne istiyor? Bakın çubuk istiyor, halat istiyor, bir de ağaç kurdu istiyordu. İki tane çubuk. Onlar onu yapa dursun. Ben daha önceden iki tane daha misina ayarlamıştım kendime. Ha, bir de oltamızı yapalım. Onu unutuyorduk az daha. 6 tane halat istiyormuş. Bolca yapalım. Balık tutacağız. Balık için dediğim gibi bir de büyük balık vardı, onu da anlatayım. Büyük balık da arkadaşlar doğra dediğiniz zaman iki tane büyük filoto çıkıyor. Filoto balık. Evet. Bir de yağ çıkıyor bir miktar. Bu balık yağları çok önemli. Nasıl önemli? Şurada tıbbi tonik yapmakta işe yarıyor. Bir dahaki videomda zaten zehirlenme üzerine zehirlenme etkilerini nasıl ortadan kaldıracağımızı anlatacağım. Evet. Olta için malzemelerimiz olmak üzere. Evet, bir tane daha halata ihtiyacımız var. Evet, şunları daha sonra yapalım. Misina için halat zaten bolca lazım. Evet, oltamız olmak üzere. Şimdi oltayı atarken atma olayını anlatayım size. Evet, oltamız geldi. Bakın zaten misinamızı otomatik kullanacak o. Sağ tıkla bakın gördüğünüz gibi geriye alıyor. Sol tıkla ileri atıyorsunuz.
Biraz çekeceğim geriye olayı görmeniz için. Bakın ileride küçük bir çubuk gibi bir şey var. O yemimizi gösteriyor. Bu yem aşağı çekildiği anda sol tıkla balığı yakalayacağız. Sonra ekranda bize uyarı verecek, çekebilirsin diye. Sağ tıkla da balığımızı çekeceğiz arkadaşlar. Biraz beklememiz gerekiyor. Yani istediğiniz gibi bakabiliyorsunuz sağa sola, onda bir sıkıntı yok. Aa, geyik var. Evet, kas teli için de bir anlatımım olacak. Evet, bakın sesi duyduk. Bak, sol tıka basılı tuttuğumda balığı çekti, yakalandı diye uyarımı verdi. Sağ tıkla artık balığımı çekiyorum. Muhtemelen küçük balık gelecek. Yaklaştırdığınızda S'ye basacaksınız. Oyun size zaten birçok şeyi anlatıyor. Küçük balık, bu küçük balığı direkt yiyebiliyorsunuz. Yağ toplaya bastığınızda bakın balık yağı elde ediyorsunuz. Bir daha yapacağız. Büyük balık yakalamak istiyorum. Onu da göstermek istiyorum. Evet, çok hızlı oldu. Normalde biraz bekletirdi ama herhalde gölde şu aralar balık bol. Biraz uzun atmışım. Yine küçük balık sanırım. Evet, yine küçük balıktan arkadaşlar. Ha, misina yok. Hemen misina yapalım iki tane. Bu arada o balığı da yiyeceğim. Biraz acıkmışız. Ye diyelim. Bir de su içelim. Evet, yiyecek olayı da iki türlü. Bir protein ihtiyacı, yani et ağırlıklı, bir de sebze meyve mantığı. Evet, bir misinamız daha oldu. Hadi lütfen büyük balık. Oyunda bazı kült şeyleri anlatarak hem oyundan bahsedeceğim hem de o aranan malzemeleri bulmaktaki olayları anlatmaya çalışacağım ilerleyen videolarla. Evet. Bakın bu sefer birazcık bekletiyor.
Eğer bunu o sesi duymadan, yani o aşağıya çekme sesini duymadan sol tık yaparsanız misinanız kırılır. Boşa gider her şey. Yapmayın. Onu da göstereceğim. Eğer şu büyük balık olursa onu da göstermeye çalışacağım. Evet. Evet, büyük balık. Şanslıyız. Evet, gördüğünüz gibi kocaman bir balık. Ye derseniz çiğ ette zehirlenme oluyor. Fileto balık, bakın alttaki yere tıklayacağım. İki tane fileto etimiz, bir de balık yağımız geldi iki tane. Evet arkadaşlar, balık tutma buydu. Oldukça basit. Merak ediyorum. Bir de suyun altındaki balık arkadaşımıza bakacağız. Oraya bir şey gelmiş midir? İnşallah. Umut ediyorum. Hayır, henüz gelmemiş. Oraya da bir ara ara bakarsanız oraya da balık geldiğini görmüş olacaksınız. Evet arkadaşlar, Subsistence güzel bir oyun, eğlenceli bir oyun. Tam bir vakit geçirmek için oynanabilecek bir oyun. Subsistence'ın diğer çözümlerinde, diğer sıkıntılarında karşınızda olmaya devam edeceğim. Beni izlemeye devam edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz sevinirim. Görüşmek üzere.